Evet, Merve Dizdar oyuncu Cannes Film Festivali'nde ülkesini Avrupa'ya kötüleyip bir de yaşadığım coğrafya benim ülkem diyemedi. Ondan sonra yok kız kardeşlerimin şöyle böyle bir kız kardeştir, bir kız kardeştir. Neyse yine bir tane uçan süpürge önemli bir prestijli bir ödülmüş. Orada bir tane adını unuttum sanatçı kız da işte her ne kadar kız kardeşlerimiz ağlayarak bu karanlık duruma, karanlık bir durummuş bizim ülkemizdeki duruma oy verdilerseymiş efendim, ne zaman ihtiyaçları olursa kendileri yanlarında olacakmış. Kardeşim yemin ediyorum bunların hepsini bir tedavi ettirmek lazım. Çok ciddiyim. Yani anlam anlamış değilim yani. Şey, nereniz sizin karanlık? Anlamadım ben. İstediğiniz gibi giyiniyorsunuz, istediğiniz gibi geziyorsunuz, istediğiniz diziyi çeviriyorsunuz, istediğiniz role bürünüyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz. Evlilik, içi, dışı, hayat, her şey aşikare ama karanlık. Sizin beyinleriniz karanlık. Diğer taraftan gazeteci tayfasına bakıyorum. Can Ataklı bugün. Yok efendim <clears throat> seçimi kaybetme hala Merdan Yanardağ seçimi kaybetme. Kaybettiniz. Artık sizin kendi tarafınızdaki Cüneyt Özdemir falan filan Şaban Sevinç onlar bile artık akıl fikir versin diyor. Gerçekten bunların durumları çok travmatik. Yani sanat camiası özellikle kafayı yemiş. Hani gidecektiniz? Tayyip Erdoğan ülkeyi hani kazanırsa ülkeyi terk edecekler vardı. Onlar bir terk edin gidin ya. Valla gerçekten terk edin gidin siz. Ya devlet size bir fon bağışlasın. Orada da sıkıntı çekmeyin. Biz size var ya devlet vergilerimizle bakalım. Çok ciddiyim bak, çok ciddiyim. Ya bu kadar olmaz ya. Nesini beğenmiyorsunuz ülkenin? Sizin kadar rahat yok. Bak sanat camiası kadar bu ülkede bu iktidardan rahat yararlanan yok ya. Sanat camiası kadar. Bu belediyelerden hangi C H P belediyesi bizim muhafazakar kesimden işte atıyorum Mustafa Demirci olsun, Uğur Işılak olsun, ben yazar olarak kimleri çağırmış? Kimseyi. Bizimkiler onlardan hepsini çağırdı. Ne o? İnsan ayırmıyoruz. Ama en ufak şeyde de pat kazığı atan bunlar oluyor. Ama yine beğenmiyorlar. Bakıyorum yani hükümete sayıp sövenlerin hepsi belediyelerden iş almış. Bir de mış gibi yapanlar var. Mış gibi. Hiç sesini çıkarmayıp rüzgar nereden, nereden esecekse o tarafa doğru kayanlar var. Onların da hepsini yazacağız. Ama sor bu sanatçılara, burayı beğenmiyorlar. Abi siz bu ülkede her şeyi yapıyorsunuz ya. Plajlara git yani herkes çırılçıplak, sokaklara git. Kadınlar bez parçasıyla dolaşıyor. Böyle şu kadar kısacık etekler, minicik. Dizilerde hangi sahnede öpüşmediniz ya? Hangi sahnede koklaşmadınız kardeşim? Hangisini yapmadınız? Hatta siz bence şimdi daha da özgürleşeceksiniz. Ama yok, burası şeymiş.
Ya dindar bir cumhurbaşkanının yönetimindeki ülkede özgür olduğunuz kadar hiçbir zaman olmadınız. Yine adam size yaranamıyor. Bir de kız kardeşim, bize ihtiyaç yok, siz kendi kız kardeşlerinize bakın. Bu ülkede Erdoğan'a oy veren kadınlara, genç kızlara seslenmeyin siz. Ne kadar iyi veya kötü örneksiniz orası da tartışılır. Siz kendi kız kardeşlerinizle gayet mutlu yaşayın. Böyle bir fanusun içine kafanızı sokmuşsunuz. Deve kuşu kafanızı gibi gömmüşsünüz. Deve kuşu gibi kafanızı kuma. Anlatabiliyor muyum? Kuma. Bir karanlıktır gidiyorsunuz. Sizin beyninizdeki bütün şeyler, kofralar yanmış. Mümkün değil ya. Sırf adam dindar diye, sırf muhafazakarlar yönetimde diye, dindarlar yönetimde diye her yer karanlık diyorsun ya. Türkiye hiç aydınlık olmadığı kadar aydınlık ya. Bu kadar yatırım, bak bugün Gelecek Partisi'nden Selçuk Özdağ bağlandı. Yani dedim tamam, hiç mi bir şey? Yo yaptı, çok da güzel şeyler yaptı dedi. Eleştiririm şunları. Ha bak bunu böyle de bana. Şunları yaptı de, bunları da eleştiriyorum de. Ama bu sanatçı takımı abi her şeyin en iyisini onlar yapıyor. Her şeyi onlar yapıyor ama yine onlar bu ülkeyi beğenmiyor. Gidin abi, gidin. Gidiyorlar, tamam mı? Parası olan da gidiyor. Alıyor, sonra yine tıpış tıpış buraya geliyor. Türkiye gibi memleket yok be. Batı'yı beğen-, şey yapıyorsunuz. Git Batı'yı gör. Evet. Siz kendi kız kardeşlerinize bakın. Bizim kız kardeşlerimizle hiçbir problemimiz yok. Erdoğan'a oy veren kadınlar, genç kızlar, onları sürekli küçümsemekten artık vazgeçin. Siz nesiniz? Bu ülkeye sanat adına bir şey katıyorsunuz. Sosyokültürel olarak ne katıyorsunuz? O da sanatın da tartışılır. Kime göre, neye göre? Bana göre Merve Dizdar'ın sanatçılığı. Ya her türlü sahnede varsınız. Ama yok. Hep bir karanlık, hep bir karanlık. Siz önce kendi beyinlerinizi bir aydınlatın. Ondan sonra bak gerçekten hani var ya bir şey böyle şaka yapar, aydınlanacaksınız. Ne ver, Merve Dizdar ne de başkası bu ülkede insanlara, tamam mı, özgürlük adına bir şey söyleyemezsiniz. Bu hükümetin nimetinden en çok siz faydalandınız. Bu hükümetin nimetlerinden, bu hükümetin, anladın mı? Bu hükümetin imkanlarından, size sunduğu nimetlerden en son en çok siz faydalandınız. En çok siz konser aldınız sizler. Ya Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle çekilen filmde devlete siz neredeyse küfrediyor ya sanatçılar.
Türk ordusuna iftira atan Tabipler Birliği Başkanı'nı o Merve Dizdar'dı böyle böyle alkışlayan. Bizim Burak Haktanır karşı çıkmıştı. Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle olan filmlerden galalarında siz tepkinizi de, devleti, daha ne yapacak bu devlet size ya? Ben faydalanmadım. Bak ben bu hükümetin, ben işimi yapıyorum. Bana ne, ne ben sizin kadar aldım mı acaba, söylesin sizin yazarlarınız kadar. Acaba hükümeti destekleyen Alişan, Alişan Yeşim Salkım kadar aldı mı soruyorum, konser belediyelerden aldı mı? Muhaliflerin imkanları Alişan'a sunuldu mu? Yok. Ama yine beğenmiyorlar. Ay karanlık karanlık. Ay siz kendi karanlığınızda kaybolmuşsunuz, o yüzden böyle şuurlu düşünemiyorsunuz. Evet sevgili izleyiciler. Bunlara var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Biz Amerika gelip Türkiye'de el pençe divan dursa, aa Amerika sana yakışıyor mu bizim karşımızda el pençe divan durmak falan derler. Çünkü kendi ülkelerinde kendilerine yabancılar. Dinlerine, kültürlerine, örfüne, adetine yabancılar. Sevmiyorlar, takıntılılar. Sorun bu. Sorun bu. Evet efendim. Kültürse kültür, sanatsa sanat yapın. A K M içinde o kadar laf söylediniz. Yıkıyorlar, yıkıyorlar. Daha güzelini yaptılar. Yok. Aa, yaranamıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Size hiçbir şey yaranılmıyor. Çünkü neden? Sebebi Recep Tayyip Erdoğan dindar ve muhafazakar insanlar ön planda. Hep kendileri gibi olacaklar çünkü. Evet, şimdi programın sonuna eklediğim videoyu da görürsünüz. Onda da kısaca özetliyorum. Görüşürüz.
Ya şu var ya, bazı sanatçıları anlamak mümkün değil. Önce Merve Dizdar biliyorsunuz Cannes Film Festivali'nde ülkesini şikayet etmişti. Yok işte yaşadığım coğrafyada karanlık gelecek falan filan, kız kardeşlerim havasında. Şimdi bir tanesi de çıkmış, adını unuttum. Uçan süpürgemine bir ödül töreninde işte Türkiye'nin bu karanlık durumuna oy veren kız kardeşlerim, şayet bize ihtiyacınız olursa biz buradayız diyor. Ya siz vallahi hastasınız ya, harbi hastasınız. Yani çok ciddiyim. Bugün de Ali Atif bir sormuş, diyor ki ya bu hükümeti savunanlar niye C H P'yi iyileşsin diye yorumluyorlar. Ben de diyorum ki evet, bu C H P'ye oy veren, bu kaybetmeye mahkum, bu karanlık zihniyetli C H P'ye oy veren kız kardeşlerimizin geleceği için biz C H P'nin de iyi olmasını istiyoruz. O yüzden eleştiriyoruz ve iyi olması için elimizden geleni yapıyoruz. Siz önce kendi karanlık beyinlerinizi bir aydınlatın da ondan sonra gelin sürekli kazanan bir adama oy veren insanları yargılama hakkına sahip olun. İstediğiniz gibi yaşıyorsunuz, istediğiniz gibi oyluyorsunuz ama yine beğenmiyorsunuz. Niye? Çünkü herkes sizin gibi olsun istiyorsunuz. Siz önce kendi kız kardeşlerinize bakın, kendi kafanızı düzeltin, olur mu? Sonra bize gelin.